Neden oturdun? Gündüz gözüyle babamla yüzleşecek cesareti kendimde bulamıyorum. Havanın kararmasını beklemeliyiz. Karanlık bizim gibi cani ruhlu insanların... ...gerçek yüzünü bir miktar da olsa gizler. Karanlıkta ne biz babamızın kederli yüzünü... ...ne de o bizim iğrenç ve yapmacık üzüntümüzü görmek zorunda kalır. Doğru söylüyor. Babamızla yüzleşmek kolay olmayacak. bu gömleği bu şekilde babamıza götüremeyiz. Yusuf'u kurt parçaladıysa... ...gömleğe niye kan bulaşmadı diye sormayacak mı? Endişelenmemize gerek yok. Henüz geç kalmış sayılmazlar. Her zaman ortalık kararmadan, daha güneş batmadan burada olurlar. Bugün nedense geciktiler. Yusuf'la oyuna daldıkları için geç kaldıklarını fark etmediler herhalde. 何とか。<music> Yehuda, Yusuf nerede? Söyle! Ah, susun! Yusuf! Susun diyorum! Yusuf nerede? Yehuda! Şimon! Robert size söylüyorum. Ne yaptınız Yusuf? Susun diyorum. Yusuf. Yusuf. <laughs> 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 Kendinizi ölüm nereden ölüm beyin? Baba, baba! Ne Yusuf ne yaptın? Yusuf <laughs> ne yaptın? Ne oldu? Lira <Levi>, anlat size. Lira, <laughs> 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 ne oldu anlat? <laughs> Neden konuşmuyorsunuz? Ne oldu Yehuda? Yusuf nerede? <laughs> Biliniz ki acımız sizin acınızdan az değil. <laughs> Keşke ölseydik de yanınıza gelmeseydik. Anla tabi. Acı hangi yürek hangi can dayanır? Bunu ben sana nasıl <laughs> Ben vereceğiniz her habere tahammül gösterebilirim. Söyleyin ne oldu? Yusuf'un başına ne geldi? <laughs> Bizler de tam olarak ne olduğunu bilmiyoruz. Olay sırasında orada değildik. Oyun oynayıp <gülüyor> eğleniyorduk. <laughs> Zamanı nasıl geçtiğini anlamadık bile. Ancak ortalık karardığında kendimize gelebildik. Yusuf'tan uzaklaşmıştık iyice. <laughs> Bizimle koşup oynayacak gücü olmadığı için... ...Yusuf'u eşyaların başında bırakmıştık. Süratle geri döndük ama Yusuf orada yoktu. <laughs> Çok bekledik ama gelmedi. <laughs> Elbiselerimiz, eşyalarımız duruyordu. Ama Yusuf yoktu. <laughs> Yalnızca onun kanlı gömleğini bulabildik. <laughs> Yusuf, Yusuf baba. <laughs> Yusuf'undan geriye hiçbir şey kalmadı mı? Bari onları alıp mezara gömeyim. Başında ağlayayım Yusuf'u. <laughs> Çok aradık ama <laughs> bu gömlekten başka bir şey bulamadık. Hiçbir şey bulamadık. Oğlum derim sizimizi parçalayıp yemiş oldu. Gerçekten bu Yusuf'umun gönlüyü. <laughs> Nerede olsa kokusunu ben. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz